Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte silah oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu videoda bütün <laughs> silahları deneyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <laughs> Atahan beni güldürdü. Arkadaşlar yanımda kuzenim Ayşenur var ve kardeşim Atahan var.
Merhaba.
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 Arkadaşlar hemen ilk hemen bu silahtan başlayalım. Yani şuradan mermisini takalım. Şöyle vuralım alt tarafa. Çekelim böyle. Evet, şunu hemen izleyelim arkadaşlar.
Mermi bitti.
Güzel oyun ama.
Alttan vur diyor.
Evet. Arkadaşlar mermisi bitene kadar böyle işte böyle geri düzeltiyorsun. Ben mermisini çıkar. Şöyle itekleyip direkt böyle parmağınızı iteklemeye gerek yok. Tabletin altına vurun. Oluyor zaten, hafifçe dokunun. Şimdi ilk baş böyleydi arkadaşlar. Böyle duruyordu. Şöyle. Arkadaşlar mermi yukarı itiyorsunuz. Alt tarafa vuruyorsunuz. Şuradaki şeyi indirdikten sonra bunu indirip tetiği çekip sıkabiliyorsunuz. Zaten altta mermi sayısı yazıyor ve bitiyor. Arkadaşlar sıradaki diğer şeyimize geçelim. Diğer silahımıza.
Kazanmak kaybetmek var mı? Hele de öyle değil. Öne getir geri diyor. Bak.
4-5 tane mermi koyduk arkadaşlar. Bunu geri çektik. Sıkmıyor.
Yere bir şey yok. Ondan sen bir şey yapmamışsın.
Şuradaki şeyini çekmemiz lazım. O duman bayağı güzel. Bakın. Mermiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl çıkıyor?
Gördünüz mü arkadaşlar, ucu patlamış. Arkadaşlar hemen sıradaki silahımıza geçelim.
Evet.
Reklam girdi. Sıradaki silahımız bu. Ben bu silahları çok seviyorum. Şöyle tabletin gördüğünüz gibi orada alt tarafını vurun. Hemen olur diye. Evet, Atan vuruyor. Hemen oluyor.
Bir kere sıkabilir miyim?
Evet.
Bir kere sıkabilir miyim?
Taramalı tüfek gibi arkadaşlar. Bir daha yapalım.
Tabii bir kere ben sıkabilir miyim?
Yok yok. Hayır. Yok hayır.
Tabii bir kere vurabilir miyim?
Arkadaşlar yaptık silahımızı. Oo, minigun.
Minigun.
Minigun çok iyi. Evet. Arkadaşlar böyle duruyor. Böyle sıkmıyor. Şurada kırmızı şey var küçük altta. Ona bastın zaten içeri doğru giriyor. Üstteki kol gibi bir şey var. Onun en üstüne bastın zaten. Bakın tarıyor. Dırrrr. Taramalı tüfek.
İçinde 3 tane varmış.
Arkadaşlar hemen sıradaki silahımıza geçelim.
100 tane var.
Mermimizi koyup böyle basalım.
Bir kere sıkabilir miyim tabi? Bismillah.
Arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar bu silah da bayağı iyi.
Bir kere vurabilir miyim tabi? Vurabilir miyim tabi?
Bakın.
Sık bakayım. Bir daha tane sıksın. Tamam sen sık iki tane. Bir tane sık. Sık sen de bir tane. Daha. Bahanur adam vurdu. Adam öldürdü Bahanur. Katil. <clears throat> Arkadaşlar hemen sıradaki silahımıza geçelim.
Aslında ona abim vurdu.
Bu silah da bayağı iyi ya.
Aslında ona abim vurdu.
Bunu arkadaşlar hemen şöyle yapalım.
Abimin adını Ahmet Taha.
Şunu indirek mi? Bakın arkadaşlar böyle tarıyor. Böyle tarayamıyor. Böyle tek tek basmamız lazım böyle. Bu da güzel bir silah.
Ay bacağım koptu.
Şimdi diğer silaha geçiyorum. Oo, bu silah güzel.
Oo!
Ama ben şu iki tane kulle ile şunu yapamıyorum arkadaşlar. Bunun nasıl yapıldığını biliyorsanız lütfen
Aha.
böyle
Sıcacık Barnur.
Onu koyacağım. Oraya.
Barnur'un sırtına elinizi koyarsanız sıcacık. Ay soba gibi.
Evet.
top da yerleştir. Oh.
Hiç kılıf söyle. Son bir kere.
Bak bak gördünüz mü? Bundan döktüm. Arkadaşlar. Sonra şurada kule gibi bir şey vardı ya. Onun içine sıkıştırdım. Bak bunu aldım öyle sok sok sıkıştırdım. Sonra bunu çektim. Bu hani patlattığımız mayınlar var ya onları. Gördünüz mü? Buradan alınca bir anda bunu alıyorsun. Buraya koyuyorsun. Bunu sıkıştırıyor içine. Çıkartıyorsun. Bak. Bunu normalde bir tek koyunca ya bunları yapmayınca bak şimdi buradan da patlıyor, anladın mı?
İki yerden de duman çıkıyor.
Mesela bak hiçbir yere koymazsan bir tek bunu koysan bu böyle patlıyor, gördün mü? Bunu böyle koysan pat pat. Bu da güzel silah. Bayağı gerçekten çok güzel silah.
Oh!
Bunlar da ya bunlar daha henüz açılmıyor yani bu pro olanlar yani daha iyi silahlar. Baksanıza şu silah çok güzel. Bu da paralı olan. Evet arkadaşlar bir de şunu deneyelim.
Bacağım koptu Barnur taşımaktan.
Bu da güzel arkadaşlar. Bayağı iyiymiş. Bunu denemedik değil mi? Bunu denemedik çok var. Ben en çok böyle silahları seviyorum ya.
İki bacağım koptu.
Of çok güzel ya. Bu silahı deneyelim. Evet böyleydi. Patladı, gördünüz mü? Bomba attı. Patladı. Bir de durun arkadaşlar, biz şu silahı denedik mi ya?
Denedik.
Denedik değil mi? Denemiştik.
Bir kere vurabilir miyim?
Şunu indirelim.
Denedik galiba. Denedik. Değil mi arkadaşlar? Denedik.
Denedik evet ya. Ben de öyle hatırlıyorum. Ben şuradan silah seçelim. Denedik. Bunu denedik. Bunu da denedik. Bunu denemedik. Bunu deneyelim hemen.
Bunu hiç denemedik.
Bu nereden çekiliyor diyor. Şuradan çekiliyor.
Sırtım açılıyor.
Nasıl benim 30.
Ama sen
Çok güzel ama.
Bir de yapsana o silahı vursana tabi.
<clears throat>
Bu pahalı bir silah. Ben şuramın iki yerine de aşırı çekiliyor.
Bu silah da güzelmiş arkadaşlar.
Bu modaya uygun bir silah. Evet.
Bu bence yeni çıkan silahlar.
Aa tabi senin modası siyah o.
O çok güzel.
o bu.
Baksana Çinlilerden geliyor, çok belli.
Çinlilerden
Var mı kalbim var?
silah da güzelmiş. Çok güzelmiş arkadaşlar silah. Arkadaşlar hemen sıradaki silahımıza geçelim. Bunu yapmamıştık değil mi? En son nereye kadar yapmıştık? Ha, buna kadar yapmıştık. Tamam. Hatırladım.
Tabi şu silah çok güzel.
Şimdi sırada bunu yapacağız. Bunu da böyle takıyorduk. Böyle de oluyor arkadaşlar. Bunu böyle de yapabiliyorsunuz. Bu da güzelmiş. Sıradaki silahımız. Bakın bu bence çok güzel olacak. Bak şurada şu anda kapalı. Şu anda açık. Şimdi bunu nerede bunun tetik çekme yeri?
Ama bir tane daha var orada.
Böyle çekiyorsun. Böyle sıkınca bir tane atıyor. Bak böyle sıkınca ikili. Bak. Böyle sıkınca Ayşe'nin birli atıyor atan. Bak sıkıyor bak. İki tane mermi düşüyor. Böyle bir atıyorsun. Dörtlü.
Bir orada.
Dörtlü dörtlü düşüyor falan.
Üçten bir orada.
Ya bir oluyor, iki oluyor, dört, beş oluyor.
Böyle.
100 oluyor, 1000 oluyor.
Sıradaki bu arkadaşlar silahımız. Silah bayağı baksanıza. Çok iyi bir silah. Arkadaşlar hemen başka silaha geçelim.
Bu silahı biz denemiştik. Video çekmezken.
Denemedik. Denemedik.
Sen bakmamıştın, denedik biz abimle.
Oh çok güzel.
Değil mi tabi?
Denemedik.
Ya sen Barnur'la oynarken biz denemiştik onu.
Ama YouTube çekmediniz.
Evet.
Bunu denemedik arkadaşlar.
Evet.
Bu durun.
Bu tarıyor.
Böyle taramıyor bu. Böyle böyle basmamız lazım. Bu ise tarıyor.
En yukarıda. En yukarıda olmuyor.
Dur, başka silaha gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar bunları zaten denemiştik. Bir kere daha şunu deneyebiliriz eğer istiyorsanız. Ama ben mesela en çok şu silahı beğendim. Nerede? Bunu beğendim arkadaşlar. Minigun bayağı iyi. 100 tane mermi çalışıyor.
Bakın. Arkadaşlar minigunla diye tarıyorlar. Pa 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 pa.
Çok güzel bir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda burada sonuna geldik. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız like ve yorum yazmayı unutmayın.
Sesler de
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.